Merhabalar. Uzun zamandır sessizdik belki ama Şahbaz TV pek de boş durmadı. Burada gördüğünüz alet bir Yamaha Diversion F. Bizim ülkemizde XJ6 olarak geçiyor. Tabii şu anda pek F değil. Granajları eksik ama zamanla onlar da tamamlanacak. Peki. Neler yaptık bu arada? Bazı çekimlerimiz sizi bekliyor olacak. Bu arada bu Yamaha'ların şu gidonunu açma olayı beni birazcık ayar eden olaylarından bir tanesi. Ama Yamaha'ları seviyorum. Yamaha'ları seviyorum. Evet. Motorumuzun ısınmasını bekleyelim. Evet. Sessiz kaldığımız sürede bazı çalışmalarımız oldu dedik. Tabii ki yine motosiklet anlattık. Hangi motorları olduğunu biraz bekleteceğim sizi. Ondan sonra videoları paylaştıkça göreceksiniz. Efendim kendinize iyi bakın. Unutmadan. Bence takipte kalın. Çünkü Şahbaz TV'nin diğer kanallardan farkı, kimsenin reklamını yapmıyoruz. Hakikaten yaşayacağınız sıkıntılar neler? Hakikaten bir motosiklet kıyaslanırken para almadan artısıyla eksisiyle neler söylenebilir o motosiklet hakkında? Şahsen ben bunları işliyorum. Benim için oldukça külfetli ve zor oluyor. Olduğu kadarıyla artık. Kendinize iyi bakın.